Evet beyler bayanlar, Asi Salyangoz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün abi herkesin merak ettiği şu ETS'de bu modları nasıl yapıyorsunuz? Bu oyunu nasıl yükleyebiliriz? Onunla alakalı bir video çekmek istedim. Hem Facebook'ta gelen, yayınlarda gelen sorulara bir cevap niteliğinde olsun istedim. Yavaştan başlayacağım abi. En başından en sonuna kadar anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdiden iyi seyirler. İnşallah hepiniz yaparsınız. Başlayalım abi yavaştan. Şimdi abi en büyük soru ETS 2'yi nereden kuruyorsun? Şuradan kuruyoruz abi. Şuradan satın alabiliyoruz. Nereden alabiliyoruz diye sorular. Şimdi Google'a açıyorsun abi internetini. Steam yazıyorsun abi, tamam mı? Bak Steam diye bir uygulama geldi. Simgesi bu. Simgesi bu abi. Bunu bilgisayarına kuracaksın. Steam'e hoş geldiniz diyor bak. Basıyorsun buna bir kere. Tamam mı? Benim hesabım olduğu için böyle. Burada Steam'i yükleyin diye bir sekme var bak. Onu yüklediğinizde bilgisayarınıza otomatik olarak kurulmaya başlıyor bu. Sonra buraya giriyorsunuz. Aynı bu şekilde üye oluyorsunuz abi. Üye olduktan sonra burada bir hesabınız oluşuyor. Sonrasında bu program şu şekilde bir bak Steam diye bir uygulama var şurada. Buna yüklendikten sonra çift tıklıyorsun abi. Senin burada oyun satış yerine geliyor. Oyun satış yerinde şuraya geliyorsun bak burada. Mağazada ara yazmış bak. Euro Truck Simulator 2. 39 liraymış şu anda. Direkt karşına çıkacak. Buna basıyorsun abi bir kere. Bu sayfa geldi. Burada satın al diye bir şey olması gerekiyor sizde. Ben satın aldığım için bunu buradan göremiyorum. Ama burada satın al diye bir şey olacak. Oraya abi hesap bilgilerini, kart bilgilerini, nereden satın almak istiyorsan, neyle ödemek istiyorsan giriyorsun abi. Satın alıyorsun oyunu. Daha sonra bu oyun otomatik olarak bilgisayarına kurulmaya başlıyor. Kurulum yapıldıktan sonra oyuna direkt girebilirsin. Şimdi gelelim esas noktalara. Modları nasıl yapıyorsunuz? Modları nereden yüklüyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz konusu. Şimdi abi burada yükledin, her şey bitti. Oyunu yükledin, oyuna girebiliyorsun, bir sıkıntın yok. Burada kütüphane diye bir şey var. Buraya bastığın zaman abi senin sol tarafta sahip olduğun bütün oyunlar gözüküyor abi burada. Buraya geliyorsun, tamam mı? Euro Truck Simulator 2'yi buluyorsun. Şurada. Buna sağ tık yaptın. Özellikler dedin. Bak betalar diye bir şey var abi burada. Betalar. Buna basıyorsun. Hangi sürümde oynamak istiyorsun bu oyunu? 1.37, 1.38, 1.39, istersen 1.35'e kadar her şeyi yapabilirsin. 1.25'e kadar gidiyor bak. Hangi sürümde oynamak istiyorsan buradan bunu seçiyorsun. Seçtiğin anda oyun tekrardan otomatik olarak o sürüme güncelleniyor. O sürümde oynamaya başlayabiliyorsun. Ona da nereden bakabiliyorsun onu da göstereyim. Kurdun oyunu. Bak oyna diyor abi. Basıyorsun bir kere.
Oyna. Şimdi benim oyunuma geçecek. Oyunu açacak. Görüyorsunuz. Oyun başladı otomatikman. Şurada sol üst köşede abi görüyorsun bak. Ben hangi sürümde oynuyorum burada belli. 1.38.1.15S 64 bit neyse ne. 1.38'im ben şu anda. Şimdi dönüyorum abi. Nereye dönüyorum? Modları nereden bulabilirim konusu. Ben 1.38'de oynuyorum. 1.38 ETS 2 modlarını nereden elde edebilirim? Geliyorum abi. Açtım abi İnternet sayfasını. Geldim. Google yazdım abi. Girdim. Google'dayım. Ne yazıyorum buraya? Ben 1.38 versiyonundayım şu anda. ETS 2 1.38 modlar. Bak. Burada bütün sitelerde abi buralardan her şeyi bulabilirsin. Her şeyi bulabiliyorsun buradan. Ben ne oynuyorum abi? İşte otobüs oynuyorum. Geliyorum. 1.38 otobüs modu. Yazdım abi. Geldim. Buradan bir tane sayfayı açtım. Al abi. Bak. 1.39x. Şurada versiyonları yazar bütün araçların, bütün şeylerin. Buradan hatta seçebilirsin. Arabayla mı oynamak istiyorsun? Otobüsle mi oynamak istiyorsun? Ben otobüsle oynamak istiyorum. Bak. Cars and Jets dolmuş modu. Tamam, bunlar var. Travego 1.38 modu. Bak burada abi. 1.38. Şimdi bunu buldun. Tıkladın abi, giriyorsun. Reklamı kapat. Girdim abi. Oyun burada. Nereden indireceğim ben bunu? Şurada yazıyor bak. İndir yazıyor bak. 1.38x'e indir. Buna bastım bir kere. Beni başka bir sayfaya yönlendiriyor. Geldim abi. Bak bedava indir diyor. Basıyorsun. Şunu kapatıyorsun. Bu reklamdır. Tekrar böyle bir sayfa geliyor önüne. Download file yapıyorsun. Gene bir reklam açıyor. Adi herifler. Tekrar basıyorsun. Bak aşağıda inmeye başladı abi. Benden göremiyorsun şu anda ama şurada. Şurada iniyor abi. Tamam. Bunun inmesini bekledin. Hatta inmesini bekleyelim. Bu arada da şeyden bahsedelim. Başka neler var? Harita modları. Neler varsa bak. ets2modları.com diye adam bir site yaratmış buraya. Buradan bunu indirebiliyorsun. Başka. Simülasyon Türk modlar. Bak Travego diye belirtmiş 1.38 sürümünde olduğunu. Setra'yı belirtmiş. Başka neler var abi? 1.38 modu. Giriyorum abi. Videolar da çıkıyor karşınıza. ets2türkiye.com varmış. Bakıyoruz abi ne var bunun içerisinde. Açıyoruz. Yani sizin aslında oynamak istediğiniz her türlü modu burada internet üzerinden araştırıp bulabilirsiniz. Bak görüyorsun abi her şey var burada. Etsy 1.39 için var. Başka buradan inelim aşağıya. Geç ikinci sayfaya abi.
<coughs> Ulan niye inmedi bu dosya ya? 2 saat. Bak 1.38 için Porsche Panamera Turbo modu. Bunu da indirip kurabilirsin. Şimdi abi. Bak Ford Cargo var. Burada her türlü şey var abi. Bak Lisbon haritası koymuş adam buraya. Lisbon'da da oynayabiliyorsun. 403 modu koymuş. Bununla da oynayabiliyorsun. 3. sayfaya geç. Bir de Türkiye haritası muhabbeti var abi. Şimdi Türkiye haritasını nereden indirebiliyoruz onu göstereyim. Hazır. Buradaki modları anladık abi. ETS 2 1.38 Türkiye haritası. Burada abi. Girdim. Bak. Şurada. Görüyorsun abi bak. Türkiye harita modu diyor. Geldik. Project Türkiye. Kapat. Şimdi bunu nasıl indirebiliriz? Onu düşün. Burada abi. Bak. Şuradan tıkladın, gerekli mod diyor. Ro Extended 2.3 diyor. Buraya giriyorsun. Free versiyon. Burada bak. RoX Map. Download diyor. Bunu indiriyorsun. Tamam. Bunu indiriyorsun abi. Türkiye haritası. Şimdi şu dosya insin. O halde geliyor bilgisayarına. Onu da göstereceğim. Tamam. Türkiye haritasında bak buradan indirebilirsin. Geri çık. Çok var abi, çok var. Yani ikinci sayfaya geç. İkinci sayfada da var bak. Görüyor musun? Önal Map'in 1.39'u var. Bak kamyonyama.net. Türkiye haritası 1.38 versiyon 2. Buyur abi. Bak bunların hepsi görüyor musun? Buradan da indirebilirsin diyor. Sıkıntı yok. Şimdi bunları indirdim abi ben. Normal otobüs modunu indirdiğim gibi indirdim. Bak şurada dosya bitti. Bu dosyayı açıyorum. Şurada iki tane şey görüyorsun bak abi. Mercedes-Benz Travego 15 SHD. Şuradan zip dosyasında, içerisinde. Türkiye haritasını indirsen de o dosyaları açtığında aynı bu şekilde bir şey göreceksin. Farklı bir şey yok. Şimdi bunları gelelim nereye atıyoruz? Bunları alıyorsun abi. Bilgisayarıma giriyorsun. Bilgisayarım var ya abi, her bilgisayarda olduğu gibi. Bilgisayarımın içine girdin. Şurada belgelerimi buluyorsun. Belgeler ya da belgelerim. Neyse adı artık. Burada bu oyunu buluyorsun. Euro Truck Simulator 2 dosyasını buluyorsun. Burada mod diye bir klasör var bak bunun içinde abi. Bu modun içerisine tıklıyorsun. Görüyorsun abi bak benim modlarım. Eşek kadar mod varmış lan bizde de. Bak bütün hepsi bunların mod. Görüyor musun? Bak bunlar Türkiye haritasının modları. Şimdi geldim bu dosyanın içerisindeki şurada görmüş olduğun abi şu iki tane dosyayı bunun içerisine salladım.
Atıyorum. Attım. Bak burada. Artık yapmam gereken tek bir şey var. Oyuna gireceğim. Oyunda bunları aktif hale getireceğim. Tamam. Oyuna tekrar. Hatta çıkalım, tekrar girelim. Çık abi oyundan. Çıktım. Burada Steam'i açtım. Tekrardan. Kütüphaneme girdim. Euro Truck 2'ye oyna dedim. Oyna dedim. Oyunu açıyorum tekrardan. Şimdi o dosyayı attım. Dosyaları nereden bulabileceğim, nasıl kurabileceğim onu düşünüyoruz. Şimdi burada yeni bir tane oyun içerisinde profil açıyorsun. Bunu zaten yaparsın. Onda bir şey yok. Sonrasında şurada mod yöneticisi diye bir şey var abi. Bu mod yöneticisine tıkladın. Bak atmış olduğum modlar buraya geldi. Görüyor musun abi? Bak Mercedes-Benz Travego modları. Bunları üstüne iki kere tıkladığında aktif hale getirebiliyorsun. Direkt aktif hale geldi abi bunlar. Bunları oyuna girdi, değişiklikleri onayla dediğin zaman oyun içerisine girdiğinde bulabilirsin. Hatta girelim. Bak benim normal yayınlarda oynadığım yolun, haritanın üzerinden size o araçları nereden bulabileceğinizi göstereceğim. Şimdi modları kabul ettim. Her şeyi kabul ettim. Modu da yükledim. Oyun içerisine entegre ettim. Şimdi o aracı nasıl bulabileceğim? O Mercedes'te kalmışız. Oyunun içerisinde çekici galerilerine giriyorum abi. Girdim. Bak şurada mod bayisine erişin diye bir şey var. Buna tıkladım. Bak görüyor musun abi? Direkt burada otobüsleri görebiliyorsun. Bunu da buradan satın alarak satın al dediğinde bu aracı kullanmaya başlayabiliyorsun. Yani bu kadar basit. Daha sonra oyunun içerisine girersin şeye, işte tamirciye girersin. Tamirciden işte şekil yaparsın, Kamil Koç yaparsın, bilmem ne yaparsın. Bunların hepsi zaten bu modların içerisinde vardır büyük ihtimalle. Direkt bulabilirsin. Hatta bakalım. Al burada. BlueTEC 6. Özelleştir diyorum abi bak. Satın almadan önce özelleştir diyorum. Tamam abi bu. Girdim abi. Lan bu araç güzelmiş lan. Ben bunu hazır indirdik kullanayım bari. Bak. Direkt Mercedes-Benz 50. yıl. Bak adam bunların içerisine bunları atmış. Türkiye logosu, Ulusoy, İstanbul Seyahat. Görüyor musun abi? Birkaç tane şirketi buradan bulabilirsin. Kamil Koç. Burada. Buradan değişikliklerini yaparsın. Yolcu var mı lan bunda? Yolcu var mı? Yolcu koyabiliyoruz mu? Yolcu koyuyorsak güzel oyun. Güzel modmuş bu.
Yok, yolcu yok galiba. Bu ne? İkiz aynası. Yok, yolcu yok. Dediğim gibi abi, bunları buradan satın alarak bu araçları kullanabilirsin. Yani yapmak bu kadar kolay aslında. Başka neyden bahsedebilirim size? Modlara bakalım. Bak şimdi modlara bakalım. Aynı şekilde YouTube'a giriyorum abi. ETS 2 1.38. Bak Rota FG 1.38. Bak versiyon 1.4. Ben 1.5'te oynuyorum. Yani bunları YouTube kanallarının bak mesela YouTube kanalının adam bir video çekmiş, tamam mı? Bunların altında da bulabilirsin. Bak Fernando Gamer diye bir tane herif. Tamam mı? Herif bu modu yapmış.
Salve, salve, rapaziada, beleza?
Yabancı bir arkadaşımız. Buradan da bak daha fazla göster dediğinde gördün mü abi bak. Maparota FG 1.4. Bak indirme linkini bile bırakmış. Şunları indirdiğin zaman şu ikisini Complemento DLC, Maparotas 1.4, bunları indirdiğin anda bile aynı şekilde otobüsün nasıl modun klasörüne atıyorsan bunları da modun klasörüne atıyorsun. Yeni oyuna başlarken bunları seçtiğinde bu haritadan başlıyor zaten. Yani sen çok böyle abartı bir şey yapmıyorsun. Şimdi gelelim. Bu haritaları oynamak için hangi DLC paketlerine ihtiyacımız var? Net olarak bilmiyorum. Gerçekten hani şu DLC'yi alın, bu DLC'yi alın diyemiyorum. Yapabileceğim tek bir şey var. Ben kendi DLC paketlerimi göstereyim. Bende bütün DLC paketleri yok abi. Bende sanırsam 3-4 tane DLC paketi var. Onlarla ben işimi halledebiliyorum. Şimdi geliyorum abi. Onları da nasıl satın alabilirsiniz? DLC paketi nasıl satın alınır? Onu da göstereyim. Kapattım. Tekrar oyunuma giriyorum. Oyunuma giriyorum abi. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Bunu Steam'den de satın alabilirsin. Oyunun içerisinden de satın alabilirsin. Geldim abi, girdim. Bak. Şimdi versiyonum burada yazıyor. Bak DLC yazıyor burada. DLC gezgini diye bir işaret var. Buna bir kere basıyorsun abi. Bak bende neler yüklüymüş. Hem onları da görün. Bilin. Beyond the Baltic Sea diye bir tane DLC paketi varmış. Onu almışım. Bulgarian Paint Job paketi büyük ihtimalle bedavaydı. Ya da bir şeylerle yani Steam'de böyle şeyler var ya, ucuzluk falan oluyor. Yani şu DLC paketleri vardır mesela, örnek veriyorum. Bunu da eklemişlerdir yanına, ucuz diye almışımdır. Öyle almışımdır yani. Ben gidip Bulgar ne yapayım Bulgar Paint Job'unu. Going East diye bir tane Harita DLC paketi var. Onu satın almışım. Ağır yük modu taşımak istiyorsan abi oyunda mecbursun Heavy Cargo Pack diye. Yani ağır kargo paketi diye bir tane kargo almak zorundasın. DLC paketi satın almak zorundasın. Sonra İtalya'yı almışım. Bilmiyorum niye aldım. Almışım ama. Road to Black Sea'yi almışım. Al bak Romanya'nın Paint Job paketi varmış gene yani. Ha şununla beraber aldım büyük ihtimalle. Bak Türkiye işte şeyleri, şekil şüküllü desenli şeyleri varmış. DLC paketleri varmış. Bunların üçü böyle kombineydi herhalde. Ben oradan aldım onu. Sonra Skandinavya varmış bende. Bir de Viva la France. Şunların önemli olduğunu biliyorum bak. Viva la France, Skandinavya, Going East ve Beyond the Baltic Sea. Bunları satın almanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunlar haritalarla alakalı DLC paketleri. Diğerlerini almanızı bilmiyorum şimdi ne kadar doğru söylüyorum, ne kadar yanlış söylüyorum. Ha, Road to Black Sea falan da var. Yanlış söyledim abi. Viva la France, Skandinavya, Road to Black Sea, Going East, Beyond the Baltic Sea ve İtalya. Bunları aldığım zaman ben bu oyunu oynayabiliyorum rahatlıkla. Hani şunlar hikaye. Paint Job'tur, bilmem nedir, Heavy Cargo'dur. Ağır yük taşımazsın, oynarsın. Sıkıntı yok. Bunları buradan nasıl alabilirim? Buldum mesela bunu. Beyond the Baltic Sea'yi mi satın almak istiyorsun? Bak, tıkladın üstüne bir internet tarayıcısı açıp seçtiğiniz web adresine gitmek ister misiniz diyor. Direkt otomatik. Bastın abi. Bak Steam sayfası açıldı direkt. Görüyor musun? Bak Steam kütüphanenizde bulunuyor diyor. Sen bunu tıkladığın anda zaten burada gene satın al diye bir şey gelecek. Sen bunu buradan gene satın alabilirsin. Türkiye haritasını kurabilmek için de bu DLC paketleri gerekli. Sıkıntı orada. Yani örnek veriyorum, Türkiye haritasında oynamak istiyorsun sen. Mecbursun şunu almak. Mecbursun. Yani adam haritayı bir düzenlemiş, Türkiye haritasını. Bu DLC paketinin üzerine düzenlemiş. O yüzden mecbursun almak. Hani bunları araştırın. İndirime giriyor, indirimden çıkıyor. Hangisi hoşunuza giderse, hangi zaman hoşunuza giderse, ne zaman ucuzu denk gelirse o zaman almaya çalışın derim ben. İlk alacaklara tavsiyem Avrupa haritasında oynayın abi. Oyundan keyif alıyorsan, direksiyon aldıysan, sana zevk veriyorsa, Türkiye haritasında oynamak istiyorum diyorsan al. Olayı bu. Başka anlatabileceğim ne var diye düşünüyorum. DLC'lerden bahsettim abi. Dediğim gibi mod yöneticisinden bunları aktif ediyorsunuz. DLC'yi satın aldığında mod yöneticisinden aktif etmene bile gerek yok. O zaten oyunun içerisinde kurulu halde geliyor. <coughs> Senin indireceğin tek şey abi, gireceksin, tamam mı? Birazcık araştıracaksın. ETS 2, Dediğim gibi 1 nokta neyse versiyonun 38 modları diyeceksin, tamam mı? Buradaki sayfaları kontrol edeceksin abi. Yapman gereken tek şey bu. Burada hangisi hoşuna giderse al. Bak adam şey koymuş buraya. Çekici koymuş. Bunu indiriyorsun. Gene o mod klasörüne sallıyorsun. Oyun içerisinde oynayabiliyorsun. Olayı bu. Ne istiyorsan burada var abi. Araştır. BMW koymuş bak. F30. BMW mi sürmek istiyorsun oyunda? Al abi. Biz Şahin'i nasıl yapıyoruz? Böyle yapıyoruz. Bunun da bir paketi var. Onu indiriyorsun. Bak burada indirme linki koymuş adam. 62.1 megabaytmış. Bunu indiriyorsun abi. Mod klasörüne atıyorsun. Oynuyorsun. Evet beyler. Yani çoğu şeyden bahsettim. Hani çoğu şeyden bahsettim. Nasıl oynandığına dair bahsetmedim ama nasıl bu modlara sahip olabileceğinize, nasıl bulabileceğinize dair her şeyi bahsettiğimi düşünüyorum abi. Benden şimdilik bu kadar abi. Daha başka sorular olursa hem yayında sorarsınız, hem bu link, hem bu videonun altındaki yorumlarda sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim abi şimdiden. Size de kolay gelsin. İnşallah yaparsınız abi sıkıntı yaşamadan. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorumları bekliyorum abi. Kendinize tekrardan çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.